Gitmesek mi artık?
Eve? Gideriz kızım, tabii gideriz. Metin ara annemleri.
Çorba da yapsınlar.
Yok size değil abi, ben kendi evime gitmek istiyorum.
Ha. Ya Nehir, oraya gidemeyiz. Neden? Ben Damla'yla konuştum da senin evde bazı sıkıntılar.
Ay, doğru ya, unuttum.
Yani görmeseymişsin daha iyiymiş tabii ama olan olmuş, yapacak bir şey yok. O yüzden en iyisi bizim eve gitmek.
Yamaç gelmeyecek değil mi?
Gelecek kızım. Gelecek tabii, niye gelmesin? Ben onu bir arayayım.
Trafiğe takılmıştır.
Aliço.
Metin.
Bir sohbet muhabbet bir şey aç.
Muhabbet mi açayım? Nasıl açayım?
Konuş işte oğlum, bir şeyler söyle, anlat.
Ne anlatayım?
Oğlum ne bileyim ben, konuş işte ya.
Ne konuşayım?
Bir bak bakalım ne konuşabiliyorsun.
Nehir. Seni o tiyatroda elektrik çarpsaydı çok kötü bir şey olurdu ha.
Bu ne kadar güzel bir muhabbet Aliço ya.
Teşekkürler Metin ya.
Çık oradan çık. Çık. Öyle değil ya.
Durayım.
Başka bir şeyler anlat.
Ne anlatayım?
Ya bulursun bir şeyler, konuş işte.
Ne konuşayım?
Oğlum ne bileyim ben, konuşsana.
Nehir, bir tane daha bilmece vardı biliyor musun? Metin kimin içinde o bilmece?
Girme oraya ya.
Nereye girmeyeyim?
Unut konuyu.
Niye unutayım?
Lan unut bilmeceyi falan, unut.
Ben hiçbir şey unutmam ki. Çarşısı yok, pazarı yok. Geleni var, döneni yok. Un değil, tuz değil, kesilince çıkan toz makbul değil. Nikahtan çıkanlar önce oraya bakar, dirisi börek sever, ölüsü deniz kokar.
Ya saçma sapan bir şey işte.
Bırak Metin, bırak. Biliyorum Efsun'la biz yan yanaydık zaten. Efsun'u Yamaç mı kurtardı?
Yok. Yamaç kaldı. Kahvede, masada böyle kaldı. Saç, saç, yamaç. Kafa önde, böyle.
Sena'nın başına gelenler bizim de başımıza gelecek diye.
Oo, kötü.
Yenge. Ya gel dönelim işte. Gidelim çukurumuza.
Hı? Çok güzel söyledin Metin. Orası sizin çukurunuz. Herkesin çukuru kendine. Benim çukurum da bu dünya işte böyle komple. Saklanacak bir yer yok ki. Saat kaç?
Yamaç gelmeyecek beyler, ben size söyleyeyim. O yüzden beni lütfen bir zahmet salın.
Kızım gelecek, niye öyle diyorsun? Gelecek.
Gelecek.